Geldiniz. Bugün sizlerle kuzenimle Brawl Stars Part 9'u mu 10'u mu yayınlıyoruz bilmiyorum. Yanınızda Selimcik. Selimcik diye birisini davet etti bizim Ediz.
Kaç kupa? 5000 kupa.
5000 mi? Hay ben senin. Evet.
Boş ver.
Arkadaşlar bu arada ben Piper'ı 1000 kupa yapmaya başladım. Kostümüm de var.
Şey ama bugün sadece 100 kupa kasacağız.
100 kupa bile kasamayabiliriz. Bu videoda sonra da kasacağız biz arkadaşlar. Diğer videoya 700 kupayken girmek istiyorum.
Biz sizi bekliyoruz.
Evet arkadaşlar
Yarın video yayınlayacağız.
arkadaşlar kupa videoları çok seviliyor.
Yarın.
Ama daha çok Clash Royale videoları seviliyor. Ben bugün Clash Royale videolarında video çekmedim ama 16.000 kupa oldum. Rakibi 3 taç çekerek maçı bıraktı. O rakiple iki kere karşılaştık bir de. Bir ikisini de ben yendim galiba. Öyle hatırlıyorum. Ve yavru ejderha çıktı benden bir de arkadaşlar. Ondan başka Clash Royale'de bir gelişme yok. Klanımız hala bomboş. Hiç kimse yok. Ediz var. Onun arkadaşı var. Ben yan hesaplardan katıldım. O sırada
Abi neden hiç kimse girmiyor?
evet oğlum. Atak mı bir şeyi?
7 kişi. Başka bir harita seçelim. Evet doğru söylüyorsun.
Kim doğru söylüyor?
Sen knockout
Knockout. Knockout. Ana. Çevrim dışı mı?
oyun atıyorum.
Tamam.
Arkadaşlar biz ikimiz basacağız. Oyundan çıktı çocuk.
Evet. Eliz de Almanya'da yaşıyor arkadaşlar.
İkimizin numarası da yok.
Arkadaşlar Eliz Almanya'da yaşıyor. Eğer bunu bilmiyorsanız artık biliyorsunuz. Almanya taşındılar.
Almanya'da Cadılar Bayramı gelecek.
Cadılar Bayramı. Oğlum bak.
Size hatta
Ne Cadılar Bayramı'ymış be berbat. Sen Türk milliyetçisi değilsin.
şey siz okula giderken biz
Sen Türk milliyetçisi değilsin.
siz okula giderken siz okula giderken biz 2 hafta tatil yapacağız.
Cadılar Bayramı etkinliği hiç de güzel olmayacak bence. Ya anca ne olur? Şöyle kutular, hiçbir şey yaramayan kutular. O yerine mega kutular getirsinler. Bak.
Evet ya çok güzel mega kutular.
Mega kutular getirsinler ama serilerini kaldırmasınlar. Serileri iyi.
Ya oğlum beni özele sokuyor ama kestim.
Aha haydi valla müsaade. O ben buna ne yapayım oğlum, ben ayı bile kes. Neyse maçı bırakayım mı?
Bırak.
Yenemezdim zaten.
Knockout olmaz ya.
Evet Makap bize uygun değil ya.
Knockout değil.
O yüzden ben Parp'ı seçmeyeceğim. PP'yi seçmiştim.
Hipercharge açmayı deneyeceğiz bugün.
Ama bu oyun takım olarak kullanılmıyormuş. Öyle bir yazı çıkıyor.
Hayır.
O zaman neden seçebiliyorum?
Seçebiliyorsun ama hazıra basamıyorsun. Bir sen hazıra bassana.
Bastım. Sen bas.
Bastım. Olmuyor.
Neyse. Hadi.
Merhaba. <coughs> Uygundur.
Banana.
Bazen şey de
Banana. Kolay olacak bu arada. Yok, kolay olmayacak.
Ama sen alan hasarı vur. Ne alan hasarı oğlum?
Ben buraya gidiyorum abi.
Ben de buraya gidiyorum. Hayırdır oğlum? Hayırdır dedim, adamlar hiç hayırlı davranmadı. Yu yu. Edis, senle bir Minecraft videosu çekemeyiz. Senle bir FIFA videosu çekelim mi Edis?
Bir yerde
Senle bir FIFA videosu çekelim mi? Ne dersin Edis?
ne?
Senle bir FIFA videosu 116 genlik kadronla. Ne dersin?
112.
112 genlik işte, baktım son zamanı. Olmuşsun. Ben de orta sahaya yeni bir adam aldım. Ama genimi düşürüyor. 112'lik adam benim nasıl genimi düşürebilir abi ya? Edis. Oyuna 113 genler eklendi.
12.
Oyuna 113 genler eklendi Edis.
Biliyorum. Biliyorum.
En son ne zaman girdin oyuna?
Dün.
Ben de dün girdim.
Abi, abi hepiniz
Hatta dün girip biraz maç bile attım. Dün girip biraz maç bile attım ben.
oğlum.
Ama oyuna hiçbir güncelleme gelmemiş ya. Çöp yani hala. Şanslar sıfır. Anca 100, 109'luk Paulista çıkardım anca.
Aga oha.
Abi. Ay. Enes bir tanış. Aa, yok o bizimmiş. Ana kuleyi savunmamız lazım. Ana kule yok. Clash Royale'de alışkanlık. Clash Royale oynayanlar anladı. Ana kule stabilizasyonu yaptı.
Anladım işte.
Ana kule hayır. Ana kule neyse. Ana kule stabilizasyonu yaptık. Ana kule stabilizasyonu.
Oynayanlar anladı şimdiden.
Yok, Seok izleyenler anladı. Seok izleyenler anladı.
İzlemeyenler de oynayanlar anladı değil mi?
Evet. Ana kule stabilizasyonu. Seok bu sefer ana kuleyi açamadı.
Haydi. Ez ana kule ilk geldi, ben alıyorum. Ana kule çok vuruyor. Ana kule çok vuruyor. Benim üstüm yok. Ana kule çok vuruyor. O bizim ana kule taramalı tüfek çıktı. Bize ana kule taramalı tüfek çıktı. O sana Clash Royale'deki ana kule. Saat kaç? 5. Ha, ben biraz daha uyuyayım da. Biz gelse saat dakikada bir atış yaparım. Saat öyle değil mi? Hiçbir ana kule hiç bu kadar mı çalışmaz bir ana kule ya? Da patronusun ama patronluğuna başlatırım ben senin. Yani. Enes vurmamız lazım. Gerideyiz. O da Enes. Kendimi riske atarak gidiyorum. Kendimi riske atıyorum Enes. Haydi Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya oğlum sen kurana kadar biz kaybettik maçı.
Bruh.
Gerizekalı mısın ya? Teyze 1500 kupadan düştüm. Inga, dınga, zunga, dumba, duşta, tukka, tukka, mukka, kuja, mutta, kutta, kutça, kutça. Es hazıra bas. O kadar fazla zamanımız yok.
Level over research.
Rezalet bir maç girdi. Kaybettik.
%100 kaybettik. İmparator gerçek galiba.
Yok oğlum, ne alaka oğlum, ne geç İmparator bir ismini yanlış yazmış oğlum, nasıl? Şey olur? İsmini yanlış yazmış kafası gri. Ay besmel. İsmini yanlış yazan adam nasıl gerçek olabilir?
Arkadaşlar siz bizim zamanımızda oyunu oynuyor musunuzdur bilmiyorum.
4 yıl
Ben 2018
Enes 2020'de başladı, ben 2020'de başladım.
2010
Ve kutular vardı. Daha şehit bile gelmemişti. Gaz bile gelmemişti. Hatırlıyorum o günleri.
Evet, ben de hatırlıyorum. Sorun mu var?
Gaz bile gelmedi. Ben gazın geldiği yılı hatırlıyorum direkt. Aga be.
Bizim kuleyi yok ediyorlar.
Ne oluyor oğlum? Oğlum kulenin içinden geçiyorlar. O Edgar bizim içimizden geçiyor. Sonra ne Royal Şef.
Abi yüksek kupa seçeyim.
Kaybet. Et maçı bırakalım biz direkt.
Ultimi attım ve ultim yok oldu.
Geç kaldın ne oğlum? Aa, vurma. Vurma.
Aras salma maçı.
Neden salmayayım, kaybedeceğiz oğlum zaten. Senin seçeceğin karakterini de ben. Kaybettik.
En fazla bir vuruyor kuleye.
Potato olduk.
3 oldu.
Potato olduk. Çok kötü ezildik ya. Çok kötü.
Ben kuleyi savunuyorum. Alın sizi.
Savunmak değil. Atağımız da yok. Bir takımın forveti yoksa nasıl gol atar? Bilir misiniz? Bir takımın atağı yoksa nasıl gol atar? Bizim de atağımız da yok. Savunmamız da yok.
Bu arada çok fazla vurdum kuleye, inanıyorum.
Oğlum ne oluyor? Kafasını.
Yüksek kupa seçelim lütfen.
No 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 no.
Lütfen.
No.
Lütfen. Son maçımız.
Oğlum ya tamam arkadaşlar ya. Sırf Elis'ci ya. Elis benim kafamı etmiyor.
Rus birisi daha. Aras Rusça biliyormuş. Ben de Rus birisi davet ettim. Hadi gelecek mi?
Hayır be. Oğlum adam sohbet edemiyor, kafasını kırayım.
Geldi.
Здравствуйте falan yazar. O çıktı adam. Enerji patlaması. Tıttırı tıttırı tıttırı. Bu haritayı değiştir. Evet. Son maçımızı bu haritada atıyoruz. Harita dediğim yani şu rezalet arası yüksek kupalılar yüzüne. Arkadaşlar Elis'te FIFA videosu gelsin mi? Bugün Elis'te bir FIFA videosu atmaya çalışabilirim arkadaşlar. Elis ister misin?
Olur.
VS atarız sen Elis. Benim kalem senin kalenden daha iyi. Benim orta saham senin orta sahalarına bin basar. Benim kadrom çok iyi arkadaşlar. Ben en sonki kadrolarımdan değiştirdim bayağı bir. Bak ilk videomdan o zamana kadar bak. Onda ne diyorum? İlk videomda 110 geldim. <clears throat> Sonra tabii kastım. Vlad diye birisi geldi. Yo Arturo Vidal. <laughs> Yani nasıl yaptı, nasıl beceriyor?
Ben öldüm. Ben ölmedim ya da. Ölmedim.
Adamın nerede olduğunu biliyorum. Oğlum yaşıyorsun. Yaşıyorsun. Elimde kalacaksın şimdi. Arkadaşlar maç kazanırsa çok iyi olur.
Oh. 9 yüküm, nasıl kaybedelim?
O sırada rakibin 20 yükü vardır. Hayırdır oğlum ya. Domuz yüklü bebe buradayım. O sırada sen. Abi özür dilerim.
Tamam.
Ah.
<laughs> Ne yapıyorsun?
İki tane yük var şurada, ben alayım. Hayır. No anymore. Neredeyiz? Travada. Snaki golem yaptı adam.
Bravo adam.
Adam Snaki golem yaptı. Edison dojlama ne? Edison'ları nasıl dojluyorsun? No anymore. Tezis Travada. O anymore. This Travada. No anymore.
Videolarda
Just this Travada. Snaki golem yaptım ben. Snaki golem yaptım hepinize.
Aras dodge'lanan
Oldum verdim. Kaçta da geldim. Snaki golem yaptım hepinize. Snaki golem. Sinsi 3 silah şöyle.
Ultim gitmiyor. Ultim gitmiyor.
Evet. Son maçımızı da kaybettik. Evet arkadaşlar.
Bay bay.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Bugün FIFA videosu atmaya çalışacağız arkadaşlar. Edis hadi sen de.
Bay bay.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Ay durun.
Bay bay.